Burnun kapıya kısılsın. Bu video denemem otuz birinci deneme ya. Evet, gerçekten şaka bir yana değil. Gerçekten otuz birinci denememi yapıyorum. Şimdi neyse. Kulüp arayalım. Arayalım ilk baştan. Bir, bir dakikamız öyle geçer kesin. Kulübümü buldum aga. Neyse. Küfür. Küfür mü var? Ben bu kulübü şikayet ediyorum. Bekleyin. Bekleyin. Neyse. Şimdi kulüp. Neyse. Kulüp gerek yok. Hiçbir arkadaşım girmemiş. Neyse. Neyse. Topaçlı olduk. Devam edelim. Biriyle versus. Neyse. Uy, lafı gördün mü? Çakarız böyle. Neyse. Şimdi hangi karakteri seçsem? Kesin neyse. Hmm. Hadi Sprout seçelim. Yok. Evet. Şimdi Ovcular. Neyse. Oğlum videonun yarısı böyle geçti oğlum. Neyse. Devam edelim. Nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Oy. Neyse. Devam edelim. Yani birinci olacağımı düşünüyorum. Şöyle mucizemize takalım. Kaçıyor götten kaçıyor bak görüyor musun? Görüyor musun? Hoppa. Onu alma. Öf ya. Üf. Üf. Öf. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır olamaz. Harbi sıkı. Neyse. Botları da yenilmedik demeyiz aga. Neyse. Ben ne sallıyorum? Arkadaşım niye yok benim ya? Hiçbir arkadaşım aktif değil. Uf, girmem var. Buldum ben kulübü. Katıldım. Şimdi birini arayalım. Bak şimdi bu videoda sev yapıyoruz. İzleyin. İzleyin. Sev yapıyoruz hemen bu hesaba. İzle. İzle. Bak. İzle. Sadece izle. Sadece izle bak. Sadece izle bekle şimdi. Yaman N P C Deli Adem. Ham Deli Adem. Neyse. Hamza'yı davet ettik. Neyse. Biraz şeyler olacak. Neyse. Uhu. Neyse. Ben çok uzattım ya. Neyse. Just for Michaels. Hikaye atmış. Mükemmel. Neyse.
Ne oynayalım? Neyse. Bu arada üç el atacağım. Sadece üç video sığar yani. Hiç, hiçbir şey sığacağını düşünmüyorum. Neyse. Nasılsın? Burnum. Neyse. <clears throat> Ben çok neyseli oldum ya. Devam edelim. Yendik. Ezvin. Ez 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 çeresi neyse. O ben boklaşmışım bu ne ya? Öl. Hile. Hile var. Hile. Ben saymam. Adam altı canla kurtuluyor. Ben burada. Uy, gördün mü trickshot'ı? Gördün mü? Kase yaptım orada. Trickshot değil de kase. Hem trickshot kocaman hem kase gördün mü? Hop hop bak izle. Tamam. Şöyle şuraya koy. Gel buraya. Nasılsın? Burnum. Neyse. Oğlum ben burada. Ben ne saçmalıyorum? Çok bugün bayağı boş konuşuyorum. Neyse. Hamza gel buraya. Sohbet bir de sessiz almış. Neyse gel buraya Hamza. Hamza Hamza ile espri yapayım mı? Gel buraya. Şimdi. Hamza. Hamza. Neyse. Esprimizi de yaptık. Devam edebiliriz. Şimdi bu el son el olacak. Çünkü o kadar uzadı ki video. Yani siz görmüyorsunuz. Evet. Kesinlikle görmüyorsunuz. Neyse. İzle. Kaseleri gör. Son anda. Son. Sıyırdı ya. Sıyırıyor ya. Dur. İzle. Gördün mü? Gördün mü? İzle. İzle. İzle ben zannedecek. İzle. İzle. Sadece izle. Hayır. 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 Neyse. Hep yeniliyorum. Hep yeniliyorum. Yeter artık. Bizimki de enayinin teki. Neyse. <clears throat> Üstün profesyonelliklerimi kullanarak maç yapacağım. Yanıyorum bak. Kalpten geliyor bak. Kalpten. Anladın mı? Neyse. Buradan bak. Oo, gördün mü? Gördün mü? Bu anladın. Bak.
Buradan sıcak. Yardım et ya Hamza ya. Hamza üç maç nasıl kaybederdim ya? Kaybederdim de kaybettim ya. Hamza'yı direkt atarım bu arada. Konik. Bak konik espri yapayım mı? Çok komiksin kanka. Gördün mü espri? Gördün. İşte bu videoyu beğenmişsin. Beğenmezsen bu videoyu izlemezsin. Anladın mı beni? Beğenmezsen. Bittin dostum. Neyse. Base on. Bu adamın kazanmasını bekleyeceğim. Ben ilk videom. Hakkı buldu. Yeter o. Bitir artık. Bitir. Yeneceksen yen. Ya da kaybet. Umrum değilsin. Hadi artık. Hadi. Delireceğim. Bitsin artık. Ya bok gibi oynadı ya. Neyse. O kadar da. İzlemediğiniz için teşekkürler. Bok gibi oynadım. Neyse. Ama like etmeyi unutmayın. Bye bye.